Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu benim ilk videom. Bugün Toolbox'a nasıl skin pack yüklenir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, video başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayınız. Çok uzattım. Hadi geçelim. Tamam arkadaşlar, uygulamamıza girdik. Uygulamanın adını yorumlarda vereceğim. Şimdi biz tabii ki Boralo skin pack'lerin pack'ini arayacağımız için durun oğlum ya. Sapık sapık şeyler çıkıyor. İşte bakın şimdi buraya yazıyoruz ki Boralo. Bora Allah Boralo yazdık. Tamam geldi şimdi. Hemen bir tanesini şöyle şey yapalım. Bakalım. Aa, bu güzelmiş. Kızgın 5 falan var. Kızgın heykel. İyi, tamam. Şimdi arkadaşlar biz bunu yaptıktan sonra dış görünüm paketini yükleye basıyoruz. Yüklensin, geleceğim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, yükledim geldim. Şimdi bakın. Biz bunu Minecraft'ta açıyoruz. Toolbox'ta açmayacağız ilk önce. Hemen yüklensin. Birini seç Minecraft. Tamam bakın. Hani biz Toolbox'a yüklüyorduk derseniz birazdan olacak. Ha, birazdan yapacağız o Toolbox'a yüklemeyi de. Yani rahatta kalın. Yarınki video ise veya iki tane video çekersem billahi nasıl mod yüklenir onu şey yaparım. Şimdi içeri aktarma başlatıldı. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz hemen aha bakın gelmiş. 19 tane skin gelmiş. Gördüğünüz gibi.
Bu çok iyi la. Aman boşver. Tamam arkadaşlar. Şimdi ise ZArchiver'e girin. Tamam. Girdik. Şimdi Download'a giriyorsunuz. Ay yok. Android'e giriyorsunuz. Data'ya basıyorsunuz. Minecraft'ı buluyorsunuz. Hemen ben bulayım. Aha, buldum. Files, Games, com.mojang, Beaverpacks falan filan var. Burada Skin Packs var. Ona basıyorsunuz. Aha, burada Boralo çıktı. Bunu kopyalıyorsunuz. Üstteki Skin Packs yazısına tıklayıp cihaz hafızasına basıyorsunuz. Şimdi sizde bu olmayabilir. O yüzden şuradaki 3 nokta var ya, Allah nereye girdik? Şuradaki 3 nokta. Oraya basıyorsunuz. Durun. Download'a basıp oraya basıyorsunuz. Hakkında. Durun lan. Nasıldı? He. Android. Sonra data. Ayarlar geliyor buradan. Biz burada dosya yöneticisine basıp gizli dosyaları göster. Onlara tıklıyoruz. Ona yani aktifleştiriyoruz. Bekleyin, ben bir daha o şeyi alayım. Skin pack'i alayım. Hemen şöyle kopyala. Tamam. Sonra arkadaşlar ben de sizde bakın şurada olacak. Android Data Toolbox'a basıyorsunuz. Toolbox'ı bulup Files'a basıyorsunuz. Files com.mojang falan çıkacak. Ama tabii bende bu burada çıkacak. Yani sizde siz burada yarım saat aramayın. Sizde çıkmaz. Buraya o skin pack'i yapıştırın. Tamam, şimdi ZArchiver'den çıkıyoruz arkadaşlar. Durun. Toolbox'a giriyoruz. Yüklensin.
Tamam. Şimdi arkadaşlar, buraya gelip şuna tıklıyoruz. Bakın bunu. Sonra tıkladıktan sonra zaten burada gözükür. Bakın, evet, burada Boralo yazıyor. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ve like atıp ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.